Emanet değil, sağlam sigorta. Ne? Hə, sil. Yox, silmə, silmə, silmə. Nə bilim, silmə. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil, sağlam sigorta. Rahat ol, rahat rahat, hiçbir şey olmaz. Delikanlı. Aa, ben buranı oynamadım. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil. Kastaya oynadım. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil. Zibil kim? Evet. Bilmirəm, mən tökməmişəm. Uuu, senin abi ama crazy. Sür. Qəşəng. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil, sağlam sigorta. Rahat ol, rahat ol, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Yine patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil, ortam. Hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden. Ha, bir. Orada kimse su taşıdı. Ne patlıyor ortam, para benim.
Aa, adalet başqa su tökür.
Yalancı. <laughs> Ne patlıyor ortam, para benim ortam. Emanet değil, sağlam. Rahat ol, rahat rahat, hiçbir şey olmaz. Telefon fırlayacaq. Telefonu verib siz. Ay, oha, niyə getmirsən? Bunu hər dəfə belə-belə basmaq lazımdır, dayanmadan. Nə şey onda la? Öyrəşdim bir hoppanmağa. Yalancı. Oha, buna hoppandın. Bəs
Belə bir həyat yaşamayan varmı? Evdə pul qazan. Sərbəst iş saatları.
Aha, aha. Tabii, tabii, tabii. Doğdun. Ne? Ne? Oynayasan, yine göre bunu oynayayım belki.